Tarihin tozlu sayfalarına hoş geldiniz. Bugünkü konumuz Erdal Eren. Erdal Eren yirmi beş Eylül bin dokuz yüz altmış bir tarihinde Şebinkarahisar'da dünyaya gelir. Erdal Ankara Yapı Meslek Lisesi öğrencisidir. Orta Doğu Teknik Üniversitesi öğrencisi Sinan Suner, M H P'li Bakan Cengiz Gökçek'in koruması Süleyman Ezendemir tarafından vurularak öldürülmüştür. Erdal Eren, Sinan Suner'in öldürülmesini protesto etmek için iki Şubat bin dokuz yüz seksen tarihinde düzenlenen gösterilere katılır ve gösteriler sırasında çıkan çatışmada Er Zekeriya Öngeri'yi öldürdüğü iddiasıyla tutuklanır ve yargılama sonucunda suçu sabit bulunur. Ailesi Erdal Eren'i nüfusa büyük yazdırdıklarını ve bunun için kemik testi yapılmasını talep eder. Askeri Yargıtay Daireler Kurulu bu talebi reddeder ve cezayı onar. Erdal Eren'i idam edilmeden önce gazeteci Savaş Ay ve Emin Çölaşan ziyaret eder. Kendisinin avukatı ile görüştürülmediğini söyler. Vurduğu söylenen jandarma erine uzaktan ateş ettiğini ama adli tıp raporunda yakın mesafeden vurulduğunu, vurulduğunun tespit edildiğini söyler. Kendisini ibret olsun diye asacaklarını ve ölümden korkmadığını söyler. on dokuz Mart bin dokuz yüz seksen tarihinde idama mahkum edilir. on iki Eylül bin dokuz yüz seksen darbesinden sonra Milli Güvenlik Konseyi tarafından idam kararı onanır. on üç Aralık bin dokuz yüz seksen tarihinde Ankara Ulucanlar Kapalı Cezaevinde infaz edilir. Erdal Eren'in yaşı büyütülmemiştir. Ailesi onu büyük yazdırdıklarını, aslında yaşının on sekizden küçük olduğunu iddia eder. Kemik testi yapılmasını talep ederler. Lakin adli makamlar reddeder. Erdal Eren'in idam kararını iki kez bozan emekli hakim Erdal Eren'in haksız yere asıldığını, asmayalım da besleyelim mi zihniyetine kurban gittiğini ifade eder. Emekli albay hakim Ahmet Turan, Erdal önden ateş etmiştir. Asker sırtından vurulmuştur. Kurşunun da o tabancadan çıktığına dair bir kanıt yoktur der. Aslında toparlamak gerekirse Belki ailenin iddiası doğruydu. İkincisi, vurulan erin vurulan erin önden değil de sırtından vurulduğu tespit edilmiştir. Zaten güzelim gençler kötü insanlar tarafından harcandı. Aslında amaç haksızlığa dur demekti. Erdal Eren de haksızlığa karşıydı. Er Zekeriya Önge de aksine o yöndeydi. Allah'tan ikisine de rahmet diliyorum. Kalın sağlıcakla.